Ben Hacer Toprak. Ben çocuğumun tedavi olmasını istiyorum. Nereye götürdümse de kapılar kapandı. Bir şey istemiyorum. Ben yani herhangi bir yardım, yani maddi yönden hiçbir şey istemiyorum. Sadece çocuğumun tedavisinin olmasını istiyorum. Benim çocuğum otistiktir, yani otizm. Çenesinde sorun var. Düştü. Ha burada da bak şeyleri var, dikişleri de var. Hastaneye götürdük, çenesi kırılmış. Geri kayma olmuş. Ha burada da tedavisi yok, dışarı büyük şehirlere gitmesi lazım. Götürecek maddi ne durumum var, ne bilgim var. Rica ediyorum yetkililerden. Sadece çocuğumun tedavi olmasını istiyorum.
Bugüne kadar Urfa'da hastaneye götürdünüz mü?
Götürdük devlet hastanesine, Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne götürdüm. Şehir dışında, büyük şehirlerde tedavisi ancak olabilir. Ya Hacettepe ya Gazi Üniversitesi dediler.
Yani burada tedavisi olmuyormuş.
Yok. O plastik cerrahi götürdüm.
Sizin de oraya götürmeye maddi gücünüz yetmiyor.
Babası rahmetli olmadan önce götürdüm. Randevu verdiler bir iki seneye. Sonra babası rahmetli olunca gidemedim.
Şu an kim bakıyor size?
Şu an sadece onun bakım ve maaşlarında geçimini sağlıyorum. İbrahim gel.
Ama bakım maaşını alıyorsunuz.
Ha, bakım maaşını alıyorum. Bir de bunu ben şehirler arası otobüslerle de götürme durumum yok. Çünkü rahatsız. Gecede yani yatarken bir yani bilseniz nasıl horluyor. Ben yani götürsem bir de o yolcuları rahatsız edecek. Benim buna hakkım da yok. Bir de götürecek durumum da yok. Abi onun maaşıyla ben geçiniyorum. Bundan başka da benim şimdi yanımda yani benle beraber oturan 5 tane çocuğum var. Onlar da hepsi okuyor. Biri üniversite okuyor, biri lise 3'te okuyor. Ben ancak bunun maaşıyla onları okutuyorum.
Peki nasıl yemek yiyor?
Yemek yerken zaten zorla zorla yiyor. Lokmaları çiğneyemiyor.
Tedavi.
Direkt yutuyor mu hocam?
Aha.
Yutuyor, çiğnemeden yutuyor.
Peki bunun da mı tedavisi burada yapılamıyormuş?
Yok. Zaten dişler üst üste değil ki, çene geri kaymış. Zaten istese de çiğneyemez.
Bu çenesi sonradan mı geri kaydı?
Sonradan oldu. Düştü. Biz hastaneye götürdük. Filmini çektirdiler. Doktor dedi ki çenesinde hiçbir şey yok. Sadece dişleri kırılmış. O da küçüktür. İlerledi mi dişleri de çıkar. Gerçekten öyle oldu ama çenesi kırık. Şu çenesi hiç gelişmemiş. Ağzını bile açamıyor. İbrahim aç bakayım. Bak bu kadar açılıyor. Sadece bu kadar. Şimdi dişlerinde bir ağrısız olsa doktora götürsem doktor bey zaten ne çekebilir ne tedavi yapabilir. Yani ben tek ricam, hiçbir şey istemiyorum. Sadece çocuğumun tedavisi olmasını istiyorum. Başka biz nereye başvuralım?
Yani tedavisinin karşılanmasını istiyorsunuz.
Bu kadar.
Yani Hacettepe de dedi ki tedavi olsa da eskisi gibi olmaz. Niye olmasın ki? Bundan daha ağır vakalar var, hepsini de yaptılar. Akdeniz Üniversitesi nasıl hastaları tedavi etti?
Peki bugüne kadar buradaki yetkililere başvurdunuz mu?
Yok, kimseye başvuramadım. Çünkü başvursam da boş zaten. Kapıya yaklaştırmıyorlar.
Gittiniz mi?
Yok, gitmedim. Yalan mı söyleyeyim, gitmedim ama bileyim yok. Yani Hacettepe'ye gittik. Ben pazar günü buradan yola çıktım. Komşunun arabasına gaz koyarak gittik. Bana diyorlar ki haftaya gel film çektir. Ben şehir dışından gelmişim. Bu özürlü çocuğumdur. Ben nasıl bekleyeyim bir hafta? Nerede bekleyeceğim? Otellerde mi bekleyeceğim? Ne tanıdığım var? Ne maddi durumum var ki otellerde kalsam bile ben bu çocukla evden başka zaten hiçbir yere çıkmıyorum ki. Kal doktor bey daha haftaya bu vakalara bakacak. Niye her gün orada doktor yok mu?
Bir de bunun hijyenik ortamda kalması da gerekiyor.
Tabii.
Yani her ortama da koyamıyorsunuz.
Yok, koyamıyorum. Ben çıkamıyorum zaten. Hiçbir yere çıktığım yok. Gitsem o gelecek. Götüremiyorum da çevreyi rahatsız edecek diye. Ha, sürekli yani ona özel bir yer olması lazım. Şimdi evden bir yere çıktığımız yok. İşte gene Allah razı olsun okula eğitim uygulamaya götürüyorlar. Özel rehabilitasyona gidiyor ama ondan da bir fayda yok.
Rehabilitasyon merkezine gidiyor ama.
Urfa Özel Rehabilitasyon Merkezi'ne gidiyor.
Oranın masraflarını kim karşılıyor?
Devlet karşılıyor.
Devlet karşılıyor.
Hı hı. Zaten her çocuğun.
Peki rehabilitasyon merkezinin kendisine bir faydası oldu mu?
Gene %10, %20 yani gene iyi. Yine de iyi.
Ama tedavi olursa diyorsunuz.
Ben zaten diyor, yani doktorların dediğine göre bunun tedavisi yokmuş bu otizmin. Ancak sürekli eğitim. Ben ondan da vazgeçtim. Ben sadece çenesinin düzelmesini istiyorum. Yemek yiyebilmesi için. Kilo alıyor baksanıza. O da yani spora şimdi gönderiyorum. Biraz hafiflemiş. Yoksa daha bundan bir ay önce en az 90 kilodur bunun kilosu. Yaşı 15. Çiğneyemediği için, çiğnemeden yuttuğu için de bu hale gelmiş. Yani bir görüntüsü olsa da siz gece gelin onun halini görün. Boğulacak gibi. Nefes alamıyor horlamaktan. Artık çenesinden dolayı burnundan mı, genz mi oluştu, ne olduysa bilmiyorum yani.
Tamam.
Sadece ben bunu istiyorum. Tek tedavisi, başka hiçbir şey istemiyorum. Ha Urfa'da olsaydı gene ben yapabilirdim. Urfa dışındadır.
Peki bu konuda bir hayırseverin size bir faydası oluyor mu?
İnşallah zaten ya devlet olmasa inşallah hayırsever. Her ikisinden biri Allah için gel bu tarafa, ben bu tarafa. Otur, otur, otur.
Otur.
Akrabalarınızdan bir fayda geldi mi?
Hayır, hayır, akrabalar hiç kimseden gelmez. Allah'tan başka kimsemiz yok. Var ancak herkes kendine bakar bu zamanda.
Peki.
Dökme hiç. Heh. Allah.